Cumhurbaşkanlığı seçimi erken mi yapılacak, zamanında mı soruları akıllarda olsa da Cumhur İttifakı seçimlerin zamanında yapılacağının altını çiziyor. Bodrum sakinlerine bu pazar seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz diye sorduk, işte cevaplar.
Mansur Yavaş.
Sadece ve sadece Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu.
Ben farklı taraftayım abi. Ben ne C H P, ne İmamoğlu, ne Kılıçdaroğlu, ne Tayyip. Ben siyasi görüşüm yok ama ben Cem Uzan'ın gelmesini çok isterim. Cem Uzan derim, ben Genç Parti'yim. O adam harbi Atatürk zekasının olduğunu düşünüyorum. Ayrıca çok iyi de bir ticaret adamı. Ben ülkeye ayağa kaldıracağını düşünüyorum. Cem Uzan.
Ben şöyle söyleyeyim, ben bana ekmeği kim getirecekse belli bir isim vermeyeceğim. Ama şu anki iktidarın kesinlikle gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizi çok yordular ve yeter yani artık. Yani biz artık arkadaşlarımızla gezmek istiyoruz. Sinemaya gidip yemek yemek istiyoruz ama bunları yapamıyoruz. Ben bile bazen çalışmayı düşünmedim değil. Ben bile aileme yük olmadım diye, olmayayım diye çalışmak istedim bazen. Yani ben bunu düşünmemeliyim bence ya. Ben üniversiteme bakmalıyım. Yani üniversite sınavına gireceğim bu yıl ve ben geleceğim konusunda kuşkuluyum yani.
Belli zaten. Demeye gerek yok.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan belli zaten de.
Çok teşekkür ederim.
Sıkıntı yok. Bizim ülkücü olarak camiamız odur. Adam yirmi yılda yüz yılın eserini yaptı hala. Bak. yüz yılın çalmışlar etmişler kokain satma, o beni bağlamaz. Bana verdiği hizmete ben bakarım. Ha bak her, para yok diyorlar Türkiye'de. Herkes Türkiye'de hiç giremeyeceğin yerlerde tatil ediyorlar da. Da neyin peşindeler bu millet?